icad Rijit yazılımı proje bilgilerinin girildiği ekranı veri girişinin nasıl yapıldığını anlattığımız videomuza hoş geldiniz. Program çalışıldığında ilk karşımıza gelen ekran buradaki proje ekranı. Burada neler var? Proje bilgileri sekmesi, arazi bilgileri sekmesi bölümü, grubu ve bir de firma bilgileri butonumuz var. Proje bilgilerinde standart proje adı, projeyi hazırlayan, proje tarihi gibi bilgileri giriyoruz. Firma bilgilerinde ise tıkladığımızda açılan formda <clears throat> firma bilgilerine ek olarak müellif bilgileri de burada giriliyor. Örneğin ilk kez satın aldıysanız programımızı burada kendi firma bilgilerinizi giriyorsunuz. Mevcut logoyu temizleyip yeni bir logo bir şey yapabilirsiniz. Örneğin buradan bir logonuzu seçip buraya girebilirsiniz. Uygula dediğimiz zaman ve kaydettiğinizde bu projede bu firma bilgileri artık yazılı olarak gelecek, kayıtlı olarak gelecek. Fakat bu bilgileri ve firma ve müellif bilgilerini, örneğin bunu Levent Özberk diye değiştirelim. Her seferinde, her açıldığında bu bilgilerin sabit gelmesi için şurada firma ve müellif bilgilerini kalıcı olarak kaydet tuşuna basıyoruz. Artık program çalıştığında bu bilgiler her seferinde ön yüklü olarak gelecek. Tekrar her proje için firma ve müellif bilgilerini tekrar girmenize gerek kalmayacak. Diğer arazi bilgilerini ada, pafta, parsel, il, ilçe bilgilerini buradan girebiliyoruz. Ya da programın parsel sorgulama uygulamasından GeoJSON dosyasını okuyarak bunları elde etmesini sağlayabiliyorsunuz. Hatta burada yerel zemin sınıfını seçerseniz buradaki okuduğu dosyadan elde ettiği enlem, boylam bilgilerine bağlı olarak deprem parametrelerinde program otomatikmen elde edebiliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Tarayıcımızda parselsorgu.tggm.gov.tr hesabına gidiyoruz. Parsel sorgu diye Google'da arattırırsanız otomatikmen link çıkacaktır. Burada üzerinde çalıştığımız parseli idari bölümden seçebiliriz ya da direkt eğer parselin yerini biliyorsak bir nokta, örneğin Datça'da seçelim. Şuradaki nokta i işaretini information tuşuna basalım. İlgili parselin üzerine tıkladığımızda sol tuşa, mouse'un sol tuşuna bastığımızda öz nitelik bilgisi geliyor. 3 nokta üst üsteden indirme deyip burada GeoJSON dosya uzantısını seçip indir diyoruz. Şimdi bu parsele ilişkin GeoJSON dosyası indirildi. Programda geliyoruz. Parsel sorgulama uygulamasından GeoJSON dosyasını oku dedim. İndirilenlerden şu indirilen dosyayı seçtiğim zaman bakın burada ilgili ada, pafta, parsel, il, ilçe bilgileri, o parselin enlem boylamının ortalamasını, arazi alanını elde etti. Beraberinde <clears throat> arazi koordinatlarını da enlem boylam olarak aldı. İsterseniz bunların üzerinde düzenleme, <clears throat> ekleme, çıkartma yapabiliyorsunuz. Beraberinde yine buradan elde ettiği değerlerle buranın SDS kısa periyot tasarım spektral ivme katsayısını PGA ve PGV değerlerini de okudu. Bunun rapora yansıması nasıl olduğunu bakalım dersek. Bir rapor oluştur dedik. Analizden bağımsız. Bu bilgilere bağlı olarak arazi hakkındaki bilgiler bölümünde buradaki ili, ilçesi, mevki, pafta, ada parsel, sonra arazi koordinatları, yine buna bağlı olarak arazinin kenar bilgilerini program elde etti. Beraberinde yine deprem bilgileri bölümünde SDS ve SDS değerinde bize elde ediyor. Başka neler var bu proje bilgileri sayesinde elde ettiğimiz? Onlar da şu projenin raporun üst bilgi kısmında firmanın logosunu firma bilgilerini de eklemiştik. Yine proje adı burada geldi. İmar bilgilerini de keza o parsel sorgulamadaki değerlerden, o imar bilgileri sekmesindeki bilgilerden aldı. Yine şurada raporun alt bilgiler kısmında firma bilgileri, firmanın adresi bilgisi o girdiğimiz firma bilgileri bölümünden oluşturuluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.